Av Yayıncılık'tan hepinize tekrar merhabalar gençler. Ben Fen Bilimleri Soru Bankası yazarı Merve Güder. Bugün mutasyon, modifikasyon, adaptasyon yapıyoruz. Haydi gelin başlayalım. İlk konumuz mutasyon. Ben bu konuyu çok seviyorum. Mutasyon nedir? Şimdi DNA kendini eşliyordu, hatırlayın. İlk videodan hatırlayın. DNA kendini eşlerken bazen hatalar yapıyordu, bazen karşılıklı boş bırakıyordu. İşte eşlenme gibi durumlarda yapılan hatalarda mutasyonlar meydana gelebiliyordu. Yani DNA'nın yapısındaki bir değişim bir mutasyona sebep olabiliyordu. Şimdi bu değişimler eğer vücut hücresinde olursa sadece o kişiyi etkiler. Yani kalıtsal değil, çocuğa geçmez. Ama eğer o mutasyon üreme hücrelerine gerçekleşiyorsa kalıtsal ve yavru bireylere de aktarılabiliyor. Peki mutasyonun sebebi ne? Mutasyonun sebebi X-ray ışını olabilir, radyasyon olabilir, sigara, alkol, yüksek sıcaklıklar, ultraviyole ışını, hastalıklar, işte kimyasal maddeler vesaire gibi sebepleri var gençler. Mesela albinoluk. Bu bir mutasyon. Albinoluk mesela insanlarda ve hayvanlarda normalde kıllarda bir renk pigmenti üretilir. Bu renk pigmentinin yani mutasyondan kaynaklı renk pigmenti renk üretemiyor ve beyaz kalıyor. Ondan sonra Down sendromu var. Mesela bu da normal insanlar 46 kromozomluyken Down sendromlu bireyler bir kromozomları daha fazla var. 47 kromozomlar. Bu da yine kromozomal bir mutasyondan kaynaklı. Orak hücreli anemi yine normal, bizim normal alveolar hücrelerimiz yuvarlakken geçirdiği bir mutasyondan kaynaklı ne yapıyor? Orak şeklini alıyor ve yeteri kadar oksijen ve besin taşıyamıyor. Yine bir mutasyon. Hemofili, kanın pıhtılaşmaması hastalığı, yine bir mutasyondan kaynaklı. Ondan sonra altı parmaklılık ellerde ve ayaklarda, bu da bir mutasyon. Tavşan dudaklılık ya da yarık dudak da denir buna. Yine bir mutasyon. Kanser de bir mutasyon arkadaşlar. Hücrelerin normalde bölünmesi gerektiği sayıda bölünemeyip çok hızlı ve kontrolsüzce bölünmesi. Bu da yine kanser hastalığıdır ve yine hücrelerin mutasyon geçirmesinden kaynaklanır. Dört boynuzlu keçi, çift başlı yılan, ondan sonra Siyam ikizleri, yani insanlarda çift başlı olanlara biz Siyam ikizleri diyoruz. Bunlar gerçek bu arada. Renk körlüğü, ondan sonra gibi gibi mutasyonlar var. Peki hep zararlı mı mutasyonlar? Hayır, yararlı mutasyonlar da var. Nedir mesela? Biz yararlı mutasyonlarla bitkilerde ve hayvanlarda ürün verimliliğini arttırabiliyoruz. Daha büyük bitkiler sağlayabiliyoruz. Bakterileri mesela bakterilerin antibiyotiklere karşı direnç kazanması bakteriler için yararlı bir mutasyon.
Ya da mesela Van kedilerinin bir gözünün renkli, bir gözünün yeşil, bir gözünün mavi olması yararlı bir mutasyon. İşte üzümün çekirdeksiz hale getirilmiş olması. Bu da bir mutasyon. Tabi burada yapay şeyler de var ama sonuçta DNA'nın yapısı değişiyor mu? Değişiyor. Mutasyon mu? Mutasyon. Çekirdeksiz üzüm, çekirdeksiz karpuz. Bunlar da yararlı mutasyonlar. Tabi zararlı mutasyonlar genelde hastalıklar oluyor. Gelelim modifikasyona. Arkadaşlar modifikasyonda canlının DNA'sı değişmiyor. Sadece genlerin işleyişi değişiyor. Genellikle geri dönebiliyor bu modifikasyonlar. Yani çevrenin etkisiyle oluşan genlerin işleyişini etkileyen değişimlere biz modifikasyon diyoruz. Modifikasyonlar genotipte olmaz, fenotipte olur. Gelelim örneklerine. Önce neden oluyor modifikasyonlar? Sıcaklık olabilir, su, beslenme olabilir, ısı miktarı, toprağın pH'i, nem, basınç gibi gibi bir sürü ışık gibi etmenler var. Peki modifikasyonlar kalıtsal mıdır? Hayır, hiçbir şekilde kalıtsal değildir. Mesela Himalaya tavşanı arkadaşlar. Normalde Himalaya tavşanının vücudunda sıcak olan bölgeleri beyaz tüy üretir, soğuk olan kulak, burun ve el ayak gibi bölgelerinde siyah tüyler çıkar. Tamam mı? Bu hayvanı gidiyorlar sırtını tıraşlıyorlar ve oraya buz koyuyorlar. Bir süre bekliyorlar ve oradan normalde beyaz tüy çıkması gerekirken siyah tüy çıkıyor. Neden? Çünkü orası artık soğuk. Yani soğuğun etkisiyle orada bir modifikasyon geçirmiş hayvan. Ya da çuha çiçeği. Çuha çiçekleri arkadaşlar 15-20 derecede büyürse kırmızı çiçek açıyor. 30-35 derecede yetiştirilirse beyaz çiçek açıyor mesela. Bu da bir modifikasyon. Sıcaklığın etkisi var. Ama mesela sen beyaz çiçek açan bir çuha çiçeğini al. Ona git 15-20 derecede yavrulattır. Mesela o yine kırmızı çıkıyor. Yani kalıtsal değil bu. Yani beyaz değil, illa beyaz geçmeyecek. Kalıtsal değil. Sirke sinekleri, bu çok popüler bir örnek. Sirke sinekleri normal 16 derecede larvalar yetişirse düz kanatlı, 25 derecede yani daha sıcak ortamda yetişirse kanatları kıvrılıyor mesela. Bu da bir modifikasyon. Ondan sonra arıların beslenme stillerine göre işçi ya da kraliçe olmaları. Eğer bir arı yumurtası eğer polen tozlarıyla beslenirse işçi arı oluyor. Ama gidip de arı sütüyle beslenirse kraliçe arı oluyor. Yani beslenmenin fenotipe etkisi diyebiliriz burada da. Yine çuha değil bu. Ortanca bitkisi farklı pH değerindeki topraklarda farklı renkler alıyor. Mesela bazik topraklarda pembe, kırmızı açıyor. Asidik topraklarda mor gibi, mavi gibi renkte açıyor. Kara hindiba çiçeği var. Kara hindiba çiçeği mesela kısa dağda yetişirse, yani yüksekte yetişirse boyu kısa oluyor. Ama tam tersi ovada, yani daha alçak alanda yetişirse boyu daha uzun oluyor.
Kaslanmak mesela bir sporcu düşünün. Kas yapıyor, yaptı yaptı kaslarını. Ama sporu bıraktığında ne olacak? Kasları eski haline geri dönecek. Ya da mesela o kaslı diye çocuğu da mı kaslı olacak? Hayır, yani kalıtsal değil modifikasyonlar. Ya da bronzlaşmak. Yazın bronzlaşıyoruz ama sonra geri geldiğimizde ne oluyor? Birkaç ay sonra o bronzumuz kalmıyor değil mi? Gidiyor. Yani çocuklarımıza da aktarılmıyor. Güneşin ısının etkisiyle değiştirdiğimiz bir modifikasyon. O zaman mutasyon ve modifikasyonları biz böyle yan yana bakarsak, karşılaştırırsak şunu diyebiliriz. Mutasyonlarda genin yapısı değişiyor ama modifikasyonda genin işleyişi değişiyor. Mutasyon vücut hücrelerinde olursa kalıtsal değil ama üreme hücrelerinde olursa kalıtsal. Ama modifikasyon hiçbir şekilde kalıtsal değil. Mutasyonların bazıları dış görünüşe yansır, bazıları yansımaz. Yani bazıları sessiz mutasyondur içten içe. Ama modifikasyonlar her şekilde fenotipe yansır, dış görüntüye yansır. Mutasyonlar hem genotipte hem fenotipte etkiliyken modifikasyonlar sadece fenotipte etkili, genotipte etkili değil. Ve baktığımız zaman sebep olan şeylerine genellikle benzer şeyler ama mutasyonda radyasyon, kimyasallar, yüksek sıcaklık, ultraviyole ışınlar demiştik. Modifikasyonda genelde çevresel etmenler, işte beslenme şekli, sıcaklık, toprağın pH'i, ışık miktarı, basınç, nem gibi şeyler modifikasyonlara sebep oluyor gençler. Ve burada bitirelim. Bir sonraki videomuz adaptasyonda görüşmek üzere.